Allah şer yaratmaz. Nasıl olmaz? Şer yaratmazsa şer olmaması lazım alemde. Bu sefer Allah'a şer yaratıyor dememek için, yani Allah'a şer yaratmaktan uzak tutayım derkene ne yapıyor? Allah'ın yaratma sıfatını iptal ediyor. Yarıya iptal ediyor. Hayırları yaratır, şerleri yaratmaz. Bu sefer dünyada bu kadar şer var. Bunları kim yapıyor? Onu diyor, yapan yaratıyor diyor. İşte o zaman kul fiilinin halikıdır safsatası çıkıyor. İnsan kendi işini kendi yaratır. Bozuk inancı çıkıyor. Hal böyle olunca da işte Allah adamın içki içmesini yarattı veya zina yapma fiilini yarattı veya adam öldürme fiilini yarattı dememek için diyor ki bu öldürme işini diyor bu katil yarattı diyor. Ya o şimdi sen daha beter bir cinayet işliyorsun. Neden? Allah'tan başkasına yaratma fiili veriyorsun. Yaratan ancak benim Allah buyuruyor ama sebep olan kul. Burayı ayırt edemeyince çok büyük bozuk inançlar, fikirler ürüyor, türüyor. Cebriye'de ne diyor? Efendim Allah adamı mecbur ediyor. Bu adama diyor bunu yazmış, bu adam bunu mecbur öldürecek. Yani hırsızın hiçbir suçu yok. Ya kardeşim, adam Parkinson olmuş böyle böyle elinde değil. Ha, bu adama Allah niye elini sallıyorsun namazda diye sormaz. Ama şimdi sen elini böyle durdurabiliyor musun? Durduruyorsun. Sen şimdi elini durdurduğunda namazda 80 kere kaşınırsan ne olur? Bozarsın işte. Fark bu. Sen içki içmeye mecbur değilsin. Ama Allah senin ezelde içki içeceğini bilir mi? O tabi bilir. Bilmese benden ne farkı kalır? Allah'tan başka yaratan yok. Ha, ölümü de Allah yarattığına göre adam adamı öldürmeye sebep oluyor ama ölümü yine Allah yaratıyor. Adamın elinde olsa o yaratmak istediği zaman yaratır bir fiil. Ne alakası var? Öbürü bir küp içmeye niyetleniyor, iki bardakta çuvallıyor. Yolunu şaşırıyor falan, daha içemiyor, kusuyor. Ama Allah'ımız yarattığı için tabi herkese yarattığına bir sınır koyuyor. Kurban olduğum hür irade var. Bu hür iradeyi inkar ettiğin zaman senin özgür bir iraden var. Seçim yapma hakkı vermiş sana. Yani senin hareketlerin ne gibi değil? Eli titreyen, zoraki efendim elinde olmadan devamlı eli titreyen, kafası sallanan adam gibi değilsin sen. Mevla bize bir irade vermiş. Ha, külli irade yine onun. Külli kudret yine onun. O yaratmadan hiçbir şey var olmaz. Her şeyi yaratan ancak odur. Kur'an-ı Kerim Haliku kulli şey, her şeyi yaratan odur diyor. Ayet bu. Şey ne demek? Mevcut demek. Var olan bir şey. Varlık aleminde bir şey zuhur ettiyse onu yaratan mutlaka odur. Ayet böyle söylüyor. Anladın mı kardeş?